Öyleyim zaten. Unuttun mu? Sen de bana
Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Birçok kitle tarafından izlenen Çöp Adam dizisiyle ilgili herhangi bir fragman gelmemesi dizi sevenleri endişelendirdi. Acaba dizi final mi yaptı soruları sorulmaya başladı. Bugünkü videomda buna değineceğiz arkadaşlar. Öncelikle merak etme, Çöp Adam dizisi yeni sezonda da devam edecek. Final falan olmadı. Bunu şimdiden belirtmek istiyorum ama dizimizde köklü bir değişiklik yaşandı. Senaristinin değiştiğini ve kadroda da birçok ismin ayrıldığını öğrendik. Gelen duyumlar çerçevesinde. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Çöp Adam dizisi bambaşka bir senaryo ve yeni kadrosuyla yeni sezonda izleyici kitlesini kaybetti, izleyici kitlesini kazanmaya çalışacak arkadaşlar. Eğer bu sezonda da aynı seviyelerde devam ederse reytingler dizi final kararı alır diye düşünüyoruz. Dizi çünkü bir türlü istenilen reyting seviyelerine çıkamadı ama maliyetini de kurtardığı için çekilmeye devam ediyor. Biliyorsunuz başrollerinde Engin Altan Düzyatan ve Elçin Sangu gibi usta isimler yer alıyor arkadaşlar. Umuyoruz ki önümüzdeki sezonda istenilen seviyelere ulaşır ve Çöp Adam dizisi yeni sezonda da devam eder. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.